Ne kadar orospu çocuğusun. Ya bu nasıl bir test ya? <laughs> Çözelim. Futbol topunuzu elinizi kullanmadan kaç kere sektirebilirsiniz? Elimi kullanmadan. 31 40'a kadar git. Yok 41 yap, üstü yaparım lan. Yaparım ya. Kaç çeşit yemek yapabiliyorsunuz? Makarna yaparım, yumurta, pankek yaptım, zehirlendim sayılır mı? Sonuçta yaptım. Yani orada sıkıntı bence ürünlerin bozuk olmasıydı yani. Sayılır mı? 3 bence sayılır. 3 tane yaptım. Tost 4 4. Ayda kaç kitap okuyorsunuz? 6 ve üstü. Kaç dil biliyorsun? Türkçe bir dil sayılıyor. 2. İngilizce de var. Bugüne kadar sokak hayvanlarına yemek verdiniz mi? Evet. Evsiz birisine en ufak yardımınız dokundu mu? Yani yapmışımdır büyük ihtimalle. Müzik aleti kullanabiliyor musunuz? Hayır. Bugüne kadar kendinizi savunmak zorunda kaldığınız durumları saymazsak bir canlıya zarar verdiniz mi? Hayır. Küfür ediyor musunuz? Her gün her saat ederim. Hayır etmem. Hatırlamıyor olabilirim. Hatırlamıyorum. Yani ben etmedim yani. Günde kaç saat sıfır. Bitti mi lan test şu an? Bitti mi test? Ne kadar orospu çocuğu? Fokal orospu çocuğu ne ya? <laughs> Katıksız orospu çocuğu %48. Teste göre siz fokal orospu çocuğusunuz. Anneniz... <laughs> Ya bu ne amına? Bu nasıl bir test ya? Ben ne çözüyorum amına koyayım? Bu ne ya? Testte yanlışlıklı var. Benim 100 olmam gerekiyordu. <laughs> Harbiden. Yanlışlık var bu testte. Doğru yapın. <laughs> Renk körü testi. Eğer bu Hulk'u mavi görüyorsan renk körüsün. Mavi görüyorum amına koyayım tabi. O nasıl şey oluyor ya? Online eğitim mi?
Aleykümselam lan Berkay orospu çocuğu. Amına kodum 3 tane pilav lan piç.
Ananı orospu çocuğu. Ananı sikeyim. Ananı.
3 tane pilav lan anasını.
<laughs> Ne oluyor? Hocam ben kamera açmasam olur. <laughs>